Binanın giriş katında meydana gelen patlama sokağı savaş alanına çevirdi.
Bizim sokak Muhammed.
Yangın çıktı. Bir kişi hayatını kaybetti, ikisi ağır, 7 kişi yaralandı. Görüntüler İstanbul Küçükçekmece'deki Atatürk Mahallesi'nden. Divan Sokak'taki patlamanın ilk tespitlere göre doğalgaz kaynaklı olabileceği açıklandı ancak daha sonra farklı bilgiler de geldi.
Salı pazarının öbür tarafı Divan Sokak.
Doğal gaz patlamasından kaynaklandığı söyleniyordu. Ama yapılan çalışmalarda içeride antibakteriyel yaklaşık 20 santim uzunluğunda tüplerin olduğunu gördük. Bunlardan bu tüplerin patlaması, bunlar da havayla ve ateşle temas ettiğinde patlama özelliği olan tüpler.
İmalathane yapmışlar.
Patlama mahallede paniğe neden oldu. O anlar güvenlik kameralarına da yansıdı.
Böyle bir deprem havası vardı burada yani.
Annemle kardeşim vardı, biz yoktuk abi. Çok kötü patlamış zaten.
Patlamanın ardından yaralıların yardımına önce mahalleliler koştu. Ancak yangın nedeniyle içeri girilemedi. Yaralılar zorlukla dışarı çıkarıldı. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı.
Yabancı uyruklu diyor ama Suriyeli demiyor bak.
Patlama oldukça şiddetliydi ve pek çok farklı obje, pek çok farklı materyal çevreye saçıldı ve o patlamanın izleri de net bir şekilde ortada. Olayın tam olarak kesin nedenini belirlemek için bölgedeki çalışmalar devam ediyor.
İkisi ağır, 7 yaralının tedavisi sürüyor. Yaralılardan 6'sının yabancı uyruklu olduğu öğrenildi. Patlama nedeniyle park halindeki otomobiller ve binalarda da hasar oluştu. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.